Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yine Yağız. Bildiğiniz üzere bir video çekmiştim eskiden. O videodan sonra bir video daha çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, bugün sabah sabah uyandım. Bakın şimdi göstereyim sabah olduğunu. Gördüğünüz için ışık açık görmem için. Sabah oldu. Sabah bir camdan bakayım dedim. Meteor geçiyor mu diye. Baktım beyaz bir şey geçiyordu. Bu nokta nokta oluyor. Yani nokta nokta derken beyaz bir şey geçiyordu. Sonra uzaklaştıkça çizgi çizgi oldu ve nokta oldu gitti. Anlamadım ne olduğunu. Siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle 20 beğeni alayım yeter bana. Hadi arkadaşlar, bekliyorum beğeninizi. Abone olursanız da çok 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 sevinirim. Arkadaşlar. Şimdi siz bana yalan söylediniz filan dersiniz. O yüzden bir dışarıyı göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Böyle sabah karşı oluyor. Ben o yüzden size yalan söyler miyim hiç? Yalan söylesem tamam abi dersiniz de. Bakın. Buralar falan. Şuradan geçti arkadaşlar. Bulutlar yokken orada efsaneydi. Şimdi işte böyle bir şey oldu. Anlamadım ne olduğunu. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ama bir de üstüne beğeni atın. Tam olsun arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Yeni YouTube kanal açtım diyebilirim. Ama tabi şöyle 100 beğeni almamda 50 beğeni alarsam, bak 100 değil 50 alarsam çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve yorumlarda ben size atacağım. Tabi yorumlara da biliyorsunuz yazmayı unutmayın. Çok merak ettim. Ama yani YouTube'a çekmek istedim. Çünkü sizle de paylaşmak istiyorum ben. Herkesle paylaşmak isterim ben. Asla kimseyle paylaşmamızlık yapmam. Çünkü ben paylaşmayı çok severim. Arkadaşlar şimdi size burada güle güle diyorum. Bunu size anlatmak için çağırdım. Lütfen arkadaşlar 50 beğeni yapın. Ben size yorumlarda Bir şeyler atacağım. Öyle oralarda abone olursanız sevinirim. Sizin de YouTube kanalınız varsa sizin de YouTube'unuza girmek isterim. Tabii ki. Yani YouTube kanalınıza bakarım videonuza. Beğenirsem tabii ki beğeni atarım. Çünkü siz bana atın. Size de atayım. Öyle geçer. Hadi bakalım. Evde sağlıklı kalın. Görüşürüz.